Merhaba. E, Matriks'in altında Stockcase diye bir uygulama var. Lisanslı bir uygulama. E, gıda sektörüyle ilgili bir çalışma yaptım. E, e, alım satımı yaparken, yatırım kararını verirken en azından şirketlerin karlılığına, satışlarının artıp artmadığına, e, bunu kâra çevirip çeviremediklerine, vergi amortisman öncesi ve faiz amortisman vergi öncesi karında e, yüksek bir karlılık var mı yok mu, e, firma değeri, E B I T D A'sı önemli. E, fiyat kazanç oranı yine aktif büyüme yapmış mı yapmamış mı, bunları e, göz atarsanız hani yatırım kararını vermede bence etkili olacaktır. E, burada e, son dönemde zaten <laughs> bir rezalet bilançolar geliyor. E, şirketlerdeki e, satışları, mesela net satışları artıran şirketlere bakıyorum. E, işte Kuva, yani hiç takibimde olan bir hisse senedi değil, elli liradan yüz liraya gelmiş. E, Tgsas dış ticaret şirketi satışlarını yüzde yüz artırmış, yüzde yüz otuz sekiz de karını artırmış. İşte firma değeri E B I T D A'sı onun altında. E, fiyat kazanç oranı on birlerde. E, takip edilebilir ama en azından e, ağırlıklı ortalama referans fiyatlara bakmak lazım. Mesela T G S H'a bakalım. Merak ettiğim için e, baktım. Uzun süreden beri takip edemiyorum. Sığ hisse senetleri şu anda kısa vadede performansını göstermiş. Hisse senedi yaklaşık elli liradan seksen liraya gelmiş bilanço etkisiyle. Şimdi işlem hacmine bakın, doksan yedi bin lot gün içerisinde. En azından şu ortalamaları baz alarak belki takip edilebilir. yirmi bir günlük ortalaması yetmiş lirada, elli günlük ortalaması altmış üç T L'de. Hemen başka alternatif var mı diye bakalım. Evet, açalım. Ee, likit fonların da büyük e, deste şey oldu, gözünün önünde olduğu, yatırım yaptığı e, büyük şirketlere bence burada bakmak lazım. Sırada Migros var. Migros'ta e, stok devir hızı, e, devir süresi yıllık kırk yedi nokta otuz. E, satışlarında yüzde sekiz nokta kırk altılık bir artış var. Çeyreksel bazda yıllık dört nokta otuz iki. Hemen bakıyorum. E B I T D A'sı çeyreksel bazda yüzde üç yüz yirmi altı artmış. Faiz, amortisman, vergi öncesi karı çok güzel. E, bakıyorsunuz bu değerler işin içerisine girdiği zaman net karda daralma söz konusu. Hemen BİM'e bakalım. BİM'de e, Satışlarını sadece yüzde üç artırmış. Ne EBITDA'sına bakalım. E, faiz, amortisman, vergi öncesi karı çeyreksel bazda. Zaten BİM'in bilançosu Migros'a göre kötü gelmişti. Hani kıyasladığınız zaman e, mali verileri biraz daha kötü. E, görselde bakıyorum on dört nokta on iki firma değeri EBITDA'sı. E, Migros'la kıyasladığım zaman Migros beş nokta on sekiz düşük olanı tercih etmekte fayda var. E, görselde bu. Bu, bu mali analiz tarafını biraz daha böyle işte firma değeri EBITDA nedir? İşte aktif büyümesi e, nasıl etki eder? E, şirketin satışlarıyla karlar arasındaki korelasyonlar, e, stok devir süreleri, hızları vesaire. Bunlara ilerleyen günlerde biraz daha detaylı e, inceleyip size aktaracağım. Hemen dönelim. E, bizim e, BİM ve Migros'a bir bakalım. E, Migros'taki performans e, son otuz Nisan, e, yedi, yedi Mayıs, altı yedi Mayıs burası piyasanın koptuğu zaman diliminde zaten burada bir taban hareketi vardı hissede. Yatay bir bant vardı. E, yaklaşık yüzde on ikilik bir performans şu anda da ilginçtir, yüzde yetmiş sekiz nokta altmışa gelmiş ve bu fiyatın altında çok fazla işlem olmuyor. dört yüz doksan dokuz nokta yirmi dört seviyesi. Hani piyasada hani yine aynı şeyi söyleyeceğim. Para girişi yok. Aksine fonlardan hani bireysel anlamda da insanların çıktıklarını görüyoruz. Ee, hisse senedi fonlarından bunun da bir miktar baskısı var. Ee, piyasanın satın alacağı bir ortam oluşması gerekiyor. Gıdalar portföyde olması gereken e, paylar, hani Migros iyi bir yerde, şu anki bulunduğu yerde. Mevcut koşullarda diğer şartlar sabit kabul edersek e, ideal al yerine yaklaşmış durumda. Hani beş yüz liranın altında parçalı bir şekilde piyasanın koşuluna göre e, al yapılabilir. E, şu, hemen biraz daha daralttığım zaman grafiği aşağıda işte dört yüz seksen yedi var. beş yüzün altında fiyat oluşursa diyelim ki kötü bir piyasa devam etti. Hedef fiyatı dört yüz elli iki seviyesine kadar geri çekilebilir. Bunu unutmamak gerekir. BİM'e bakalım. BİM'de e, hem yabancı hem yerli fonların, büyük fonların yatırım yaptığı ve sevdiği hisse senedi. E, burada tabii bilançodan sonra bilançonun geldiği gün ve sonrası dört yüz altmış altı buçuğu test etti. Hani sonraki zaman diliminde biraz daha kötü olabilir diye düşünmüştüm şahsen ama güçlü duruş sergiliyor. Şu anda bu bant içerisinde yüzde yetmiş sekiz nokta altmışı dört yüz altmış altı buçuk yaklaşık. Hani, e, bugün de dört yüz seksen yedi buçukları görüp dört piyasa negatifti. dört yüz seksene yakın bir değerden kapanış oldu. E, Olur da negatif koşul devam ederse işte dört yüz elli beş on beş ve dört yüz yirmi iki var aşağıda. Ama mevcut koşulda şu anda yüz yetmiş sekiz nokta altmışı baz olarak almak mantıklı olur. Yukarı fiyatlamalarda zaten biraz agresif olabilir her iki hisse senedi de, piyasanın üzerinde, endeksin üzerinde performa edebilir kendisini.